Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, saygılar. Bugün birlikte bir balık yemeği paylaşacağız. Balık yemeğimizin adı İstavrit Dolması. Yapımına geçmeden önce dilerseniz bir malzeme listesine göz atalım. bir buçuk kilo iri istavrit, bir demet ıspanak, bir adet orta boy kuru soğan, bir adet yumurta, bir adet limon kabuğu rendesi, iki üç dilim bayat ekmek içi, beş çorba kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz ve taze çekilmiş karabiber. İstavrit dolması yapımına soğanı çok ince doğrayarak başlıyoruz. Bir demet ıspanağımız var. Çok güzel yıkadık. Toprağa gidene kadar. Özellikle sap kısımlarını çok ince doğruyoruz. Yaprakları da ince doğruyoruz. Fakat sapı daha ince doğruyoruz. Bu şekilde ıspanakları hazırlıyoruz. Dolmasının içini pişiriyoruz. beş çorba kaşığı zeytinyağımız vardı. Bunun üç çorba kaşığını tavaya aktarıyoruz. Özellikle biraz kızmasını istiyoruz tavanın. Soğan doğramıştık. Onu ilave ediyoruz. Soğan solana kadar kavuruyoruz. Soğanımız soldu, hatta küçüldü. Şimdi ıspanağı ilave ediyoruz. Fark ettiyseniz önceden ıspanağı haşlamadık. Çünkü ıspanağın içerdiği vitaminlerin ve minerallerin haşlama suyuna geçmesini istemiyoruz. Harlı ateşte sadece rengi biraz solana kadar kavuracağız. Ispanak soldu. Tuzu ve karabiberi ilave ediyoruz.
Ve karıştırdıktan sonra ılıması için ateşten alıyoruz. Şimdi on on beş dakika bekleyeceğiz. Hazırladığımız ıspanaklı iç soğudu. Özellikle harlı ateşte kavurduk, sulanmasını istemediğimiz için. Fazla da kavurmadık, rengini muhafaza etmek için. Şimdi son birkaç işlemimiz var tamamlamak üzere. Bir tane yumurtamız vardı, onu kırıyoruz. Çırpıyoruz. Ispanağı ilave ediyoruz. Bir tane limon kabuğu rendesi demiştik. Bunu rendeliyoruz. Yumurtanın bağlayıcı özelliği var. Ekmeğin de dolgu özelliği var. Limonu da tahmin edebiliyorsunuz ki koku verici özelliği var. Şimdi artık balıkları doldurmaya başlayabiliriz. Biz istavritlerin başını aldık. Siz almayabilirsiniz. O şekilde de şık bir sunum olabilir. Bu kadar yeterli. Kapatıyoruz. Ve balığın iki yüzüne iki çorba kaşığı zeytinyağımız vardı. Zeytinyağı sürüyoruz. Evet. Ve yağladığımız tepsiye yerleştiriyoruz. Mutlaka deneyin diyorum. Afiyet olsun.